Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Bugün benim aslında sık sık aklıma gelmemiş olan ama hayatım boyunca hep merak ettiğim bir yaşam biçimi ve bir mekandan bahsetmek istiyorum. Ve tarihteki örneklerinden sizlerle birlikte okumalar yapacağız. Hiç bir deniz fenerinde görevli olarak yaşamayı hayal etmiş miydiniz? Ben bunu çokça hayal etmiştim dostlar. Yani düşünün, fırtınalar çıkıyor, deniz feneri güzel, bakımlı, koruma altında. Her ne kadar dalgalar çarpsa da, rüzgar abarsa da yapıya bir şey olmuyor. Dolayısıyla içeride sizin ısınma şartlarınız, alacağınız besinler, içeceğiniz içecekler normalde hazır tabii. Öyle düşünün yani. Biraz yani Batı medeniyetine uygun bir deniz feneri hizmetlisi olduğunuzu düşünün. Çok hoş olmaz mıydı? Yani bilhassa yalnızken tefekküre dalıp kendi içselliğine dönenler için, bu odaklanmada olanlar için harika bir yaşam biçimi olmaz mıydı? Açıkçası ben böyle tabii ki evli olmasaydım ya bir deniz fenerinde hani karın tokluğuna çalışma teklifiyle bir firmaya giderdim, bir denizcilik firmasına, denizcilik işletmelerine giderdim. Tabii ki yani üstüme başıma bir hırka alacak paramın olması lazım ekstra harcamalarım için ama bu şekilde kendine ve oradaki mekana adanmış bir yaşam biçimi Bekar olsaydım gerçekten düşünmeye zaten başlamıştım. Yani bu yalnızlığı sevenler için çok gizemli bir ortam değil mi? Deniz fenerleriyle ilgili yani ne çok korku filmi var, konsept korku filmleri var deniz feneri üzerine çekilmiş. Bir tane Fener Adası var, daha yeni biz de izledik filmi. Kimsesizdi ismi ve korku filmiydi. Çok kötü cinayet hatıralarına sahip bir deniz feneriyle ilgili muhteşem bir film var. Yani çok muhteşem diyemeyeceğim. Süper bir Hollywood yapımı değil ama yani o duyguyu yaşatıyor. Bir yandan kusura bakmayın yani el değmemiş güzel bir prodüksiyon olmayacağının farkındayım. Çünkü zaten bunun olmamasının garantisini biliyorsunuz. Ben her tavrımla en baştan veriyorum. Bir deniz fenerinde gerçekten hani imkanınız olsa yaşamak ister miydiniz? Örneğin teknelerle, deniz motorlarıyla arkadaşlarınız kırk yılda bir sizi anca görmeye gelebilir. Zaten onları orada ağırlayabilmeniz için de ne bileyim birkaç gün önceden çok ciddi miktarda yiyecek, et, alkollü, alkolsüz içkileri bayağı bir istiflemiş olmanız lazım değil mi? Çünkü <laughs> insan öyle bir yere gittiğinde, durun şu ışığı biraz açalım. İnsan öyle bir yere gittiğinde yani hem kalacağız hem yiyeceğiz içeceğiz. Herhalde hazırlıklarını düşünmüştür der yani. O zaman bunu bu güzel yeni konumuza, deniz fenerlerine çakıyoruz dostlar. Aslında o filmin adını size tam olarak bulmak isterim. <coughs> Örneğin şöyle yapalım. <clears throat> Kimsesiz diye bilgisayarım burada. Sizlerle birlikte bakıyoruz ya, takılıyoruz. Böyle daha güzel. Gerekli tarihi bilgileri de buradan okuyacağım. Böyle karşınıza spiker gibi geçip prompter'a bakıp okumayacağım. Allah Allah, bildiğiniz gibi ya notlara bakarak okuyacağım monitörümden. Hı. Filmin ismi Forlorn. Forlorn. Kimsesiz demek. Yani forlorn'tu galiba. Hani kimsesiz bırakılmış anlamında. O filmde genç bir çocuk babasının elinden arazisinin, evinin ve hatta arabasının, traktörünün de galiba alınması dolayısıyla tek başına aileyi kurtarmakla yükümlü bir duruma geliyordu ve oraya başvurarak orada o hayaletli Fener Adası'nda işe giriyordu. Çok enteresan bir film. Bu arada filmi çok enteresan bulduğumu söylememe rağmen ben filmin sonunu getirmeden kapamıştım. <laughs> Deniz fenerinin bir kere beni cezbeden özelliklerinden biri yol alan gemilere yön tayin etmesi, değil mi? İşte bilmem nerenin feneri, feşmekan yerin feneri. Oradan uyarı ışığı yanıyor, veriyor. Güzel bir beyaz boyası oluyor. Belki kırmızı halkaları falan oluyor. Yani oradan hep böyle ışıyor. O, o anlamda çok güzel. İstersen en tepedeki odasına çıkıyorsun, oturuyorsun. Müthiş gizemli. Tabii ben böyle bir hayat seçseydim ya bir uluslararası gemide bir kamarada kalmak üzere anlaşıp oradan yazılarıma, bloguma ve yayınlarıma devam etme şeklinde yaşayacaktım. Aynısı tabii ki deniz feneri mekanında yaşasaydım orası için de geçerli olurdu. Yani şu an burada ha bir deniz fenerindeyim, ha kendi tapınağımda, kendi odamdayım. Yani burayı alın, daha kimsesiz bir yere taşıyın, aslında çok gizemli bir hayat biçimi diye düşünüyorum. Deniz fenerleriyle ilgili şimdi bakın size buradan bir şeyler okuyayım. Siz orada ben onu ararken arkadaki görüntülere bakıp rahatlayabilirsiniz. <laughs> Evet efendim, okuyoruz. Çok keyifli bir sohbet bence dostlar. Deniz feneri. Deniz feneri. Wikipedia'dan faydalanıyoruz tabii ama ben bunu size taşıyıp sunan kişiyim. Deniz feneri çeşitli ışık yayıcı sistemler vasıtasıyla gemilere rehberlik etmek amacıyla kıyılarda yapılan bina türüdür. En eski deniz feneri milattan önce yedinci yüzyılda Sigeon'da, bugünkü adıyla Kumkale'de yani Çanakkale'de yapılmıştır. Ya ulan deniz fenerinde bile en eski örneği biz yaşatmışız, biz kazandırmışız be. İstanbul Boğazı'nın Trakya yakasındaki Taimi ve karşı kıyısındaki Hrisopolis modern Üsküdar fenerleri milattan önce ikinci yüzyılda yapılmıştır. Dünyanın antik çağdaki yedi harikasından biri olan İskenderiye Feneri, milattan önce iki yüz seksen yılında Knidoslu Sostrates tarafından Faros adası üzerinde inşa edilmiştir. Yüksekliği yüz otuz beş metre olan bu fenerin şöhreti ve yüksekliği bugüne kadar aşılamamıştır. Vay, on dördüncü yüzyılda meydana gelen bir depremde yıkılmıştır. İşte bu olmadı. Kardeşim, Hazreti Süleyman diyecektim. Mimar Sinan yani ne biçim camiler dikmiş. yedi nokta ikide bile yıkılmadı. Siz şuraya çük kadar bir tane feneri bir sağlam taşla, kilit taşlarıyla falan veya betonarmeyle yapamıyor muydunuz kardeşim? Bak ya.
İtalya'daki en eski fener Messina'da bulunmaktadır. Biraz terledim. Brindisi, Ravenna, Pozzuoli ve Capri fenerleri Roma döneminin diğer tanınmış yapılarıdır. İmparator Caligula tarafından milattan sonra kırk yılında inşa edilen Baulang feneri on yedinci yüzyıla kadar kullanılmıştır. Dover'da yani Dover'de ve Herkül Sütunu adıyla bilinen La Coruna'daki İspanya fenerler aynı dönemin diğer tanınmış yapılarıdır. Kolossus. Rodos limanı girişinde güneş tanrısı Helios adına yapılan bu bronz heykel ilk fenerler arasında sayılmasa da heykelin elinde tuttuğu bir ateşle limana giren teknelere yol gösterdiği söylenir. Bu heykel New York'taki Hürriyet Abidesini yapan Fransız heykeltıraş Auguste Bartholdi'ye ilham vermiştir. Antik çağın yedi harikasından biri olarak anılan Rodos heykelinin yapımına heykeltıraş Chares of Lindos tarafından milattan önce iki yüz seksen iki yılında başlanmış ve on iki yıl sürmüştür. Vay kardeşim. Yani iyi sürmüş. <laughs> Temeli beyaz mermerden yapılan bu bronz heykel elli altı yıl sonra milattan önce iki yüz yirmi altı yılındaki şiddetli bir deprem sırasında yıkılmıştır. altı yüz elli dört yılında Arapların adayı işgalinden sonra heykelin kalıntıları Suriyeli Yahudilere satıldı. Kalıntıların dokuz yüz deve yükü tuttuğu söylenir. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü ardından denizdeki denetimin yok olması deniz ticaret yollarındaki güveni ortadan kaldırmış, deniz aşırı ticarette önemli bir daralma meydana gelmiştir. Antik çağdan beri çalışmakta olan birçok deniz feneri Orta Çağ'da bakımsızlık yüzünden harap olmuştur. Üzerinde odun veya kömür ateşi yakılan çok sayıda fener, on yedinci ve on sekizinci yüzyıllar boyunca Avrupa kıyılarındaki değişik yerlere inşa edilmiştir. Bu fenerlerin İngiltere'deki örnekleri resimlerde görülmektedir. Nah görürsünüz, ben koymuyorum kardeşim. Ben bizim fenerlerin resimlerini koyacağım birazdan. Heh. Yeter be. Vallahi ya bütün yeraltı hazineleri bizde. Lityum kaynakları bizde. Bor madeni bizde. elli ton altın bizde. Yeter lan, sokarım sizin deniz fenerinize be. Sokarım sizin keşiflerinize, kaşiflerinize kardeşim. Allah Allah. İbn Sina biliyor musunuz nedir? Heh. Sokarım Magellan'a, Marco Polo'ya ya. İbn Sina kimdir biliyor musunuz? Mimar Sinan kimdir biliyor musunuz? Piri Reis kimdir biliyor musunuz? Allah Allah. Başlayacağım artık bu medeniyetin bokunu yemeye ha. Bir anda reis gibi oldum ha ben de. Tövbe tövbe. Yani tövbe değil. Atarlı oldum. Celallendim.
bin altı yüz on bir yılında Fransa'da Gironde'da inşa edilen Corduon Feneri kayalıklar üzerine inşa edilmiş ilk deniz feneridir. on dokuzuncu yüzyılda deniz ticaretinin yoğunlaşmasıyla birlikte çok sayıda deniz feneri inşa edilmiştir. Bunlardan İngiltere'deki Bell Rock, Forfarshire bin sekiz yüz on bir, Skerry bin sekiz yüz seksen dört, Fransa'daki Armen Seine Adası bin sekiz yüz seksen bir ve Almanya'daki Rotersand Weser Ağzı bin sekiz yüz seksen beş dikkate değer deniz fenerleridir. Amerika kıtasındaki ilk fener Boston Limanı girişindeki Little Brewster adası üstüne bin yedi yüz on altı yılında inşa edilmiştir. Ha, burada şimdi tek dişi kalmış canavar olan medeniyeti saydığımız ülkelerin fener muhabbetini geçiyoruz. Türkiye'deki fenerler. Hı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde inşa edilen ilk fener Fenerbahçe Feneri'dir. Kanuni Sultan Süleyman tarafından bin beş yüz altmış iki yılında inşa ettirilmiştir. Osmanlılar deniz fenerlerine önem vermiş ve Kızıldeniz'den Romanya kıyılarına kadar iki yüzün üzerinde deniz feneri inşa edilmiştir. Ahırkapı Deniz Feneri Sultan üçüncü Osman zamanında bin yedi yüz elli beş yılında inşa edilmiştir. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Harbi yılları ve sonrasında Karadeniz'e giden İngiliz ve Fransız harp gemilerinin Marmara ve Boğazlardan geçişini kolaylaştırmak için çok sayıda fener inşa edilmiştir. Ahırkapı, Fenerbahçe, Anadolu ve Rumeli fenerleri, Karaburun, Yeşilköy, Çimenlik, Kumkale ve Gelibolu fenerleri bu dönemin yapılarıdır. Rumeli Feneri yüksekliği otuz metre, Ahırkapı Feneri yirmi dokuz metre, Patara Deniz Feneri yirmi altı buçuk metre, Mehmetçik Burnu Feneri yirmi beş metre, Hoşköy Feneri yirmi iki metre, Fenerbahçe Feneri yirmi metre, Şile Feneri on dokuz metre, deniz seviyesinden ölçülmek üzere ışık seviyesi en yüksek fenerler ise sırayla Sinop Boztepe Burnu yüz yedi metre, Akıncı Burnu yüz dokuz metre, Alanya iki yüz dokuz metre deniz fenerlerine sahiptir. Aman Allah'ım, iki yüz dokuz metre nedir ya? yüz metre koşusu yapılıyor. Çarpı iki ile öyle yani koşarsın. Yani en fazla on beş saniyede koşsan veya en az diyelim otuz saniyede nefes nefese anca koşar gelirsin. O da fitsen içsen. sekiz bin üç yüz otuz dört kilometreyi bulan kıyılarımızda halen değişik karakterde ışık gösteren üç yüz yetmiş iki adet fener bulunmaktadır.
Gerçekten dostlar ne ilginç değil mi? Yani hiç o yine tabii medeniyete gidiyoruz. Hani tek dişi kalmış şu muhteşem film yapan Batılılar o korku filmlerini, o işte adadan, hapishaneden kaçış filmlerini çekmese, oralarda deniz feneri konseptini yaşatmasa belki de benim aklıma gelmeyecek. E çünkü bizler elimizdeki muhteşem hazineleri veya görsel zenginlikleri, tarihsel zenginlikleri bir türlü ön plana çıkarmıyoruz. Dolayısıyla ben gidip bir sürü yabancı filmde deniz feneri gördüm ve oradaki o yalnızlık şekildeki hayata çok özendim. Yani bunu bir Türk fenerinde görseydim belki bir tane Türk denizlerindeki bir deniz fenerindeki abinin yanına ara ara çaya giderdim. Muhabbetimle ona da renk verirdim. Ama benim nerede bu zamana kadar deniz fenerlerimiz varmış, kimler orada kalarak hizmet veriyormuş, hiç haberim yoktu. Yani değil mi, arıza adam muhabbetinden bizim deniz fenerlerimizdeki hizmetliler mahrum bırakıldı. Fenerlerin bulundukları yere göre sınıflandırılmaları diyelim. Kıyı fenerleri var bakın. Anakara fenerleri var. Ada fenerleri var ki benim en çok ilgimi çeken bu, en korkunçu bu. Deniz kayalıkları ve sığlıkları fenerleri. Derin deniz fenerleri, oraya gitmek biraz göt ister. Dalga kıran fenerleri tabii böyle dalga kıran gidiyor. Orayı sakinleştiriyor, hani tekneler yanaşacak ya oraya. Onu sakinleştiriyor. Ucuna da böyle feneri dikiyor. Dalga kıran fenerleri dedik. Bir de doğrultu fenerleri. İşte sizin için böyle bilgiler kendim de edinirken sizin için de toplamış olmak istedim. Yani deniz fenerleri gerçekten çok gizemli değil mi dostlar? Yani deniz fenerleri gerçekten çok gizemli değil mi? Çok güzel değil mi? Yani ben tabii bir mimar gözüyle de bakıyorum. Hem mimar hem detay tasarımcı bir mimar olarak bakıyorum. Çok gizemli. Yani onların varlığı, orada birilerinin olması, ne bileyim sabaha karşı saat dörtte mesela oradan şöyle bir gemiyle yakın bir fenere geçtiğinizi düşünün abi. Orada ışık yanıyor. Işık size haber veriyor. Belki adam bir şey olur mu diye telsiz bağlantısı falan da vardır artık. Özellikle batıda çok modern deniz fenerleri olduğunu düşünüyorum. Yani orada adamın tetikte olduğunu, bir yandan çayını kahvesini veya kırmızı şarabını içtiğini hayal ediyorsun oradan böyle kimsesiz gibi sağlam bir yapıda orada duruyor. Bazı deniz fenerlerin işte yakınında da onların kalacağı ev oluyor zaten. Ama ben şöyle isterdim. Geniş bir taban alanı olan ve oldukça yüksek olan, hadi iki yüz metre istemiyorum, bana yüz metrelik bir fener verseniz de olur. Terası olan üstte, <laughs> çatı seyri için böyle bir kısmı cam mekan bir çatı örtüsü olan bir fenerde olmak isterdim. Ama Birinci katta geniş bir salon olacak. Misafir tuvaleti olacak o fenerin abi. Büyük ekran televizyonum, orada bir çalışma masam ve bilgisayarım çok iyi bir internet altyapısıyla mutlaka olacak. Ses sistemim olacak. En az bir kırk bin dolar da oraya gitse. <laughs> Yok lan, gitmez. Yani öyle olacak. Üst kata çıkacağım. Bir iki tane yatak odası olacak. Bir güzel banyo olacak. En üst katta da işte kartal yuvası gibi kontrol panellerinin ve gözlem mekanının olduğu bir tane kat olacak. Ben öyle isterim. Ha pardon, en üst katta da yatak odası olacak. Oradan çatıyı izleyebileceğim. Pardon, göğü oradaki cam çatıdan izleyebileceğim. Böyle bir fener olacaktı, değil mi? Ben de bekar olacaktım. Oradan size yayınlar yapacaktım. Ne muhteşem değil mi? Bir filmde de galiba deniz fenerinden delicesine bir radyo programı yapan bir çatlak adam vardı. O film iki bin on iki filmi miydi? Gelen dalgaları önceden o mu haber veriyordu felaketi? Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Yani deniz feneri konsepti çok güzel bir şeydir filmler içinde. Özellikle korku filmleri içinde. Durum bu. Deniz fenerlerinde olan budur. Kısaca bizde de kaç tane varmış onu bir anlatmak istedim. İşte resimleri mesimleri gördük değil mi? Yabancı deniz fenerlerini gayet güzel gördük. Yerlileri özellikle gördük. Hatta yabancıları pek değil de onları daha çok film olarak size gösterdim farkındaysanız. Yani bana ne abi? En büyük hazineler bizde. Ya yemişim batının deniz fenerlerini. Biz de içini döşetiriz. Biz de içini akıllı sistem bir şeylerle otomatizasyon donatırız kardeşim. Kartal yuvası gibi deniz fenerleri en ileri teknolojiyle neden bizde de olmasın ya? Yani diyorum ya, abilere, oradaki görevlilere çaya gitme ortamı yaratın bana. Ben tutacağım özel bir helikopterle oraya inerim kardeşim. Adamı neyse artık, ana kara baba kara neyse oraya inerim. Çayımı kahvemi veya kırmızı şarabımı sebeplenirim. Ondan sonra atlarım helikopterime, gelirim tekrar yerime İzmir'e. Yani bunlar küçük meseleler. Mühim olan içinizdeki niyet, niyet. <laughs> Sevdiniz mi deniz fenerleri konusunu? Ben çok sevdim, çok keyif aldım. Daha da derinlemesine girmek isterdim ama biliyorsunuz ben çok fazla hazırlık yapıp böyle haber sunucuları gibi videolar yapmayı sevmeyen bir insanım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki siz varsınız, iyi ki ben de varım. En yüksek aşkız biz.
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Put him in the longboat until he's sober, put him in the longboat until Sober, put him in a longboat until he's sober. Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Put him in the scows to the hoist my son, the hoist my scows to the hoist my son, the hoist my scows to the hoist my son, early in the morning. Way hey up she rises, way hey up she rises, way hey up she rises early in the morning. Early in the morning, early in the morning. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor early in the morning? If I lay could run, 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 I lay could run,
Drunken sailor, what shall we do with the drunken sailor?
Way hey up, way hey up, way hey up, she rises early in the morning.